Türkiye'de hemen hemen herkes on on iki yıl boyunca İngilizce dersi alıyor. Ama konuşabilen, söyleneni anlayıp kendini ifade edebilen kaç kişi var hiç düşündünüz mü? yüz kişiden belki dört, belki beş. Bu da en iyi ihtimalle. Bunun sebebi geriye kalan doksan beş kişinin aptal olması mı? Tembel olması mı? Bu kişilerin dil becerilerinin olmaması mı? Hayır, tabii ki de hiçbiri değil. O zaman biz neden konuşamıyoruz? Bak, yıllardır aynı döngüyü yaşıyoruz. İlkokulda this is a pencil, where are you from? Ortaokulda present continuous, present past. Lisede if clauses, reported speech. Üniversiteye geldiğinde de hala aynı konular. E peki neden böyle oluyor? Sebebi çok net. Biz öğrenim hayatımız boyunca İngilizceyi kullanmayı değil, İngilizce hakkında bilgi sahibi olmayı, yani İngilizce dil bilgisi kurallarını öğreniyoruz. Sen on yıl boyunca yüzlerce kural ezberliyorsun ama biri sana tell me about your weekend dediğinde kala kalıyorsun ve hafta sonunda ne yaptığını anlatamıyorsun. O an içinden neden yapamıyorum, neden yine kilitlendim diye kendini sorguluyorsun. Sonra kendini suçlamaya başlıyorsun. Galiba ben yeterince zeki değilim. Demek ki bende bir şey eksik. Dil zekam mı yok acaba diyorsun. Oysa senin her şeyin tas tamam, hiçbir şeyin eksik değil. Sistem sana yıllarca boş defter doldurttu, paragraf tamamlattırdı, boşluk doldurma aktiviteleri yaptırdı, doğru olan şıkkı bulmanı istedi ama kimse sana düşünmeyi, akıcı konuşmayı ya da dili kullanabilmeyi öğretmedi. Sen de şimdi bir cümle kurmaya çalışırken kelimeler kafanda dönüyor, kalbin hızlanıyor, sesin çatallanıp titremeye başlıyor ve kendini ifade edemediğin için hissettiğin utanç seni iyice köşeye sıkıştırıyor. Sonunda kendine dönüp ben aptal mıyım diye soruyorsun. Hayır, değilsin. Sadece doğru yöntemle tanışmamışsın. Şimdi sıkı dur. Seni günümüz teknolojisini kullanarak doğru yöntemlerle buluşturacak tamamen ücretsiz bir araç olan Zey A I ile tanıştırmak istiyorum. İddia ediyorum bundan sonra her gün sadece on beş dakikanı ayırarak gerçekten İngilizce öğrenebileceksin. Yok yok, yanlış duymadın. Her gün sadece on beş dakikanı ayırarak gerçekten İngilizce öğrenmeye hazır mısın? Nereden çıktı şimdi bu Zey A I ya da neyin nesidir diye soracak olursan, ben yirmi beş yıl boyunca öğrencilerimden hep aynı şikayetleri duydum. Hocam anlıyorum ama konuşamıyorum. Kelime biliyorum ama cümle kuramıyorum. Hata yapacağım diye panikliyorum, bütün söyleyeceklerimi unutuyorum.
Ne söyleyeceğimi önceden planlıyorum ama konuşurken bir türlü akıcı olamıyorum, kitleniyorum. İşte Zey A I'yı bu şikayetleri ortadan kaldırmak, seni özgürleştirip gerçekten İngilizce öğrenmeni sağlamak için geliştirdim. Zey A I'ın öğretim modeli üç temele dayanıyor. bir. Empati. Öğretmenin en önemli gücü öğrenciyi anlayabilmesidir. Öğrenci bir şeyi anlamadığında öğretmen bunu hisseder, öğrencinin kaygısını görür ve soruyu kolaylaştırır. Zey A I'da da mantık aynı. Öğrenciyi utandırmadan uyarır, öğrenciye güven vererek geri bildirimde bulunur ve öğrenciyi yargılamadan düzeltir. iki. Adaptasyon. Her öğrencinin hızını, kelime dağarcığını, hata yoğunluğunu saniyeler içinde ölçüp İngilizce öğretimini herkesin kendi seviyesine göre ayarlar. Örneğin A bir seviyesinde uzun cümle kurmaya çalışan bir öğrenci varsa Zey A I soruyu otomatik olarak basitleştirir. üç. Üretim. Gerçek öğrenme üretimle olur. Konuşma, yazma, geri bildirim alma. Zey A I konuşmayı o günkü temaya göre yönlendirir, sonra hatalarını analiz ederek geri bildirimde bulunur. Zey A I sayesinde ilk defa bireyselleştirilmiş öğrenme gerçeğe dönüşüyor. Kendi kendine öğrenmek isteyen yetişkinler, öğretmen desteğine erişimi olmayanlar, rutin kurmakta zorlanan ama öğrenme isteği olan herkes için bu şahane öğrenme tasarımı işe yarıyor. Seviye sana göre, örnekler senin dünyana göre, hedefler senin ihtiyacına göre, geri bildirim ise öğretmen tonunda. Ve en güzeli bunların hepsi tamamen ücretsiz. Artık ben İngilizce öğrenemiyorum diye yakınma değil, harekete geçme zamanı. Bu kanalda Zey A I'yı nasıl kullanacağını adım adım göstereceğim. Hadi şimdi kanala abone ol ve bugün kendin için yepyeni bir başlangıç yap. Bildirimleri aç ki videolardan haberdar ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.